Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben yine oruçluyum. Yine oruçluyum, rahat durmuyorum. Dedim ya epoksi yapacağız diye. Epoksimizi aldık. Markalar bunlar. Bu markadan aldım. 395'e geldi indirimle. Elektrik kablo kanallarından kalıp yaptık. Döktük. Şimdi kalıp sökümünü yapacağız. Kalıbını söküp nasıl bir şey çıkmış ortaya bakalım. Plastiğe yapışmadığı için plastik kullandık kalıpları. Evet. Epoksimize bir de şey aldık biz. Renklendirici pigment aldık. Normalde epoksi şeffaf oluyor. Nerede pigmentimiz? Şöyle bir de renklendirici pigment aldık. Kasamız renkli olsun diye. Şimdi ne dediğimi açınca biraz daha iyi anlayacaksınız. Şimdi çıkaralım. Evet. Sanki güzel bir şey çıkıyor ortaya. Biraz yapışmış. Biz bunu böyle sökelim arkadaşlar. Evet. Olacak olacak. Kapat bunu.